Ee, Şevkat ortalarda görünmeyince bunun da havası kaçtı galiba biraz. E mahalle sarmıyordur artık.
Ya Seval niye öyle ters konuşuyorsun ki? Kız mahalleye dört elle sarılıyor.
Vallahi ben şurada oturup bir el tavla oynamayana mahalleden demem. E sen de hafif geldin be Kazım abi, yani Mars oldun. Esin, gel de bir el tavla oynayalım ha.
İşim var Seval.
Ya çekinme çekinme. Ya ben sana öğretirim bilmiyorsan. O yaşadığın semtlerde tavlaya pek denk gelmemiş olabilirsin. Şanzelize'de kapı almak nedir bilmeyebilirler yani.
Tavla oynamayı biliyorum Seval. De şu anda işim var. Daha sonra oynarız.
E kaçmanın da başka bir adı ertelemek zaten değil mi?
Ay Esin uyuma şuna ya. Seni kışkırtmaya çalışıyor. Aklı sıra seni tavlada yenecek, rezil edecek.
Evet evet. Ya tavlada çok iyi galiba. Deminden beri Kazım sinir ediyor.
Hı.
Hı?
Seval. Tamam oynayalım. Geliyorum ben birazdan.
Tamam olur.
Allah! Mahalle! Büyük maç var! Büyük maç var, toplanın! Esin'le Seval kahvede büyük tavla karşılaşmasında. Hadi toplanın! Büyük maç var. Şşt, Üzeyir, Üzeyir koş!
İhsan, ben içeriği düzenliyorum. Sen koş simit al gel.
Ha tamam. Tavla mı lan?
Ha? Hadi. Ee, nesini oynuyoruz?
Fark etmez.
Tabii insan doğuştan zengin olunca fark etmiyor.
Aa, aşk olsun. Bir kere Esin gönlü cömert bir kızdır.
O zaman kaybeden tüm mahalleye çay ısmarlar, uyar mı?
Uyar.
Allah.
Esin yol yakınken vazgeç. Bak bu kasırga gibidir. Adamı darmaduman eder.
Göreceğiz bakalım. Kasırgayken tornado biçer.
Ya sen e, siyah pulları almışsın ama onları artabilecek misin bakalım? Yani sonra onlar gibi kararma.
Yok ya. İyidir siyahlar kalsın bende.
E sen bilirsin. Sonunda yüzün kara çıkmasın.
Ay canım niye yüzüm kara çıksın? Alt tarafı bir oyun. Yani kazanmak da var, kaybetmek de. Önemli olan kazandığın insanları kaybetmemek.
Aferin Esin.
Eh, iyi tamam. Başlayalım o zaman. Hop. Hoppa! Düşeş. İki buraya, iki de buraya. İşte bu.
Hadi.
Bak arkadaş ya.
Vallahi iki elde iki kere mars oldun. Dört sıfır oldu Esin. Yani yol yakınken vazgeç istersen. Bak tüm mahalle burada, rezil olma yani.
Sakın vazgeçmesin. Bak bizim Norveç'te bir laf vardır. Was tapte siste Ragnar Holbrook nichte. Yani özetle eğer vazgeçersen kaybedersin der Vikingler.
Yok canım niye vazgeçeyim? Zaten vazgeçecek olsam tablonun başına oturmazdım.
Şimdiye kadar şans senden yanaydı evet ama o şansı iyi kullanmazsan avantaj bana geçer belki de.
E sen bilirsin. Ya biz Şevkat'le çok oynardık bunu. Hep ben yenerdim. E siz oynadığınızda kim yeniyor? E Şevkat'i yenmediysen hiç benim karşıma geçmeseydin.
Oynamadık biz Şevkat'le hiç.
Vallahi enteresan bir ilişkiniz var. Hiçbir ortak yönünüz olmamasına rağmen iyi götürmüşsünüz şimdiye kadar. Ne bir ortak yönünüz var, ne bir hobiniz var. E şimdi Şevkat de plazalarda gezdiğine göre mahalle gibi bir ortak alanınız da kalmadı.
Seval, dikkat et, çok açık veriyorsun kırarım.
Merak etme, ben dayanıklıyımdır. Kolay kolay kırılmam.
Sen bilirsin. Hadi yavrum kemik. Dört car. Yandım diye bas bas bağır. Şu iki. Şu daha iki. Al bakalım şunu. Harçlık yaparsın. Ben seni uyardım. Dedim ama sana açık verme kırarım diye. Pencüse. Severler güzeli, gencise.
Aha gene. <laughs>
Bir dahakine, bir dahakine atarsın. Aa. Hep yek be. Orayı da kapatalım, sana okullar tatil. Ben oynuyorum tekrar, sakıncası yok değil mi? Sen istersen bir gez dolaş öyle gel. Hop. Dubara. Oyun gitti bağıra bağıra.
Ya sen zar mı tutuyorsun ya?
Aa, ne münasebet ya. Ayrıca tutmadan zar mı atılır Seval? İstersen bir fincan isteyelim, onunla atalım. Ama ağlayacaksan lütfen hiç oynamayalım. Cariyek, yüzün gülmedi bugün pek.
Esin, bu sen misin ya?
Ta kendisiyim. Hadi oyna oyna.
Ne baldır ya.
Seval görüyor musun bilmiyorum ama olay Mars'a gidiyor.
Görüyorum.
Oyuna bak, dört sıfırdan nerelere geldi.
Vallahi yeminle dört dörtlük tavla izledik ha.
Seval abla, hayırdır, ne oldu surata?
Surat felakettir, unutma.
Bir de Mars'ta hayat yok derlerdi de inanmazdım. Hakikaten yokmuş ya. Baksana kız Mars oldu, bütün hayat belirtileri yok oldu.
Kim lan bu herif? Kim lan bu adam? Allah Allah.
Ne döndü be? Başım döndü vallahi ha.
Yani biraz daha dönerse uydusu olacağız kesin yani.
Düşeş be!
Bravo!
Tebrik ederim Esin.
Gerçekten ben de tebrik ediyorum, bravo.
E, oyun düşeşle başladı, düşeşle bitti.
İki Mars bir oyun yani Seval.
Aferin kızım. Çok güzel oynadın.
Teşekkür ederim. Ama biraz şansım da vardı son el. Başa baştı yoksa.
Vallahi var ya arkadaşlar, bu kadar çekişmeli bir oyun bizim Norveç'te olsa bütün gazeteler manşet atardı vallahi.
Hey be, helal olsun be Esin abla. Vallahi Seval pul pul döküldün ha.
Seval, senin koltuğunun altı mı sökülmüş? Öğren de gel. Oysan çayları galerinin önüne rica edeceğiz.
Emriniz olur Esin Hanım. Ben size Mars'a bile getiririm çayları. <laughs>
Şekil yaptı gitti yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.